Afife ablacığım merhaba.
Merhaba.
Yaklaşık bir ay önce Sıfır Noktası enerjisiyle ailemize katılmıştınız. Şimdi manyetik hipnoz eğitiminde birlikteydik ve eğitimimizin son yarım saati. Manyetik hipnoz eğitimi hakkında neler düşünüyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız?
Neler düşünmüyorum ki? Çok güzel şeyler oldu. Yani sıfırdan başlayıp zirveye ulaşıp o bayrağı ele alıp şöyle bir dalgalandırmak gibi bir şey. Oradan da aşağıya doğru hür ve bir kuş kadar hafif inme, öyle bir his. Manyetik hipnoz böyle bir durum. Yani bunu yaşamak daha güzel olur. Ben kelimelere sığdıramıyorum. Çok çok güzel bir açılımlar yaşadım. Emeği geçen herkese ve sana da çok teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz bu güzel duygularınızı bizimle paylaştığınız için.
Sağ olun.